Ve Mert Bey, döviz yukarıya doğru anlamlı bir bekleyiş yoksa yabancı yatırımcı nasıl gelecek borsaya diyor.
Şimdi Mehmet Bey'in sorusu çok güzel bir soru. Şimdi hep şöyle bir düşünce var ya, hatta böyle bir komplo teorisi de var. İşte efendim yabancı daha yüksek kur istiyor. Ya da işte hükümetle şey anlaştı ya da işte Merkez Bankası'yla, hazineyle yabancı anlaştı. Bunlar kuru salacaklar. Oradan yabancı gelecek. İşte en yüksekten satacak falan filan. Şimdi bir kere şey önemli elbette, yani yabancı her zaman daha yüksek kurdan gelmek ister. Ama esas şunu unutmayın.
Doğal olarak.
Bugün aynısını kardeşime de söyledim. Her yatırımcı kişisel özelliği ne olursa olsun, finansal yapısı ne olursa olsun her yatırımcı para kazanmaya bakar. Her yatırımcının derdi getiri elde etmektir. Dolayısıyla şunu unutmamakta fayda var. Aslında yabancı yatırımcının da istediği buradan sonunda bir para kazanmak. O parayı nasıl kazanabilir?
Hı hı.
Kur stabilizasyonun olduğu yerde. Yani siz Türkiye'ye 10 milyon dolar getirip bunu TL'ye çevirip işte bazen hisse senedinde, bazen tahvilde, bonoda, bazen repoda ya da TL varlıklara diyelim ona işlem yapıp sonra günün birinde paranızı alıp giderken o ülkenin o dönemki getirisinden, çünkü adam da bunun hesabını yapıyor. Ya Amerikan bonosu alsak 4,5 alacaktık diyor.
Hı.
Bu da hep şey gibi, 50 liralık benzin gibi oldu. Ne anlatsan 4,5'a gidiyor. Ondan daha fazla bir getiriyi sağlayabiliyorsa kuru nereden aldığı ve nereden sattığıyla o kadar ilgilenmiyor. Esas ilgilendiği şey bir getiri arayış. Ama o getiri, yani şunu istemiyor ama adam. Getirdi 10 milyon doları TL'ye çevirdi. Bir TL yekün tuttu. Çıkmaya niyetlendiğinde o TL bağladığı TL'den çok daha fazlası var elinde. Diyelim ki 300 milyon lira getirmiş.
Hı hı.
Adamın elindeki para TL olarak 400 milyon lira olmuş. Ama adamın getirdiği, ya o 400 milyonla aldığı döviz getirdiği 300 milyondan daha az ise ya da aynı ise orada bir para kazanmıyor. Onun için Mehmet Bey haklı ama bu da bir ezber. Yani çünkü o işin de bir sonu yok yani. Tamam, kur 35 beğenmedi yatırımcı. 40, 50 nerede? Çünkü
Onun bir sonu tabii yok.
orada önemli olan konu
Artı şey de yok değil. TL bazlı olarak rekor kırıyorsun borsada ama dolar bazlı olarak bir rekor falan ortada yok. Dolayısıyla o tarafa farklı bir şeyle de bakmak lazım.
tabii.
Bu arada